Aa, şu kaplumbağaya bak.
O iribaş kaplumbağa yok olma tehlikesiyle karşı karşıyalar. Gözünü hırs bürümüş insanoğlu son katmanlarında.
Sahi mi? Yani onları zevk için mi öldürüyorlar?
Hayır, bu kaplumbağa türü de diğer bazı deniz canlıları gibi tehlike altında.
Peki ama neden Muhammed? Söylesene neden?
Bazı deniz canlılarının yok olmasının birden çok sebebi var.
Biliyorum biliyorum. Petrol yüzünden.
Elbette sahilleri kaplayan petrol birçok hayvanı öldürüyor. Ama petrol tabakasının deniz kirliliğinde rolü çok fazla değil.
Evet ama durum çok kötü. Öyle değil mi?
Fabrika atıkları hepsi denize dökülüyor. İçinde zehirli maddeler, suyu kirleten ağır metaller oluyor ve deniz hayvanları da bunlardan etkileniyor.
Metali yutamazsın ki.
Kirli su ağır metallara ait minik dereler içerir. Balık suyu yutunca buz tutmuş olur. Örneğin balina. O da bu ağır metallerden payını alır.
Zavallı balinalar. Hiç onların içlerinde bir zırh mı oluşuyor? Yani öyle görünüyor da.
Maalesef. Hayır, bu kirlilik onların bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasını önlüyor. Dolayısıyla bir balina hastalığında bir daha kendine toplayamıyor.
Yani balina yemek yemiyor mu?
Deniz memelileri için asıl sorun beslenme zincirinin sonunda oluşları yedikleri balık zaten zehirlenmiş ve bu durumda da deniz memelileri daha çok zehirleniyorlar.
Aa, beni çok üzüyorsun ama.
Bu kadarla da kalmıyor. Her yıl yüzlerce yunusun ölüm sebebi sadece kirlilik değil, birden kendilerini balıkçıların ağında buluyorlar. Ne kımıldıyorlar ne de nefes alabiliyorlar.
Eğer yunuslara faydası olacaksa balıkçılığı yasaklamak isterdim.
Asıl sorun balık tutma tekniği Ekber. Bazı balıkçılar büyük ağları çekerken birçok yunus da ağlarına takılıyor.
Son zamanlarda balıkçılık öylesine arttı ki ıstakozlar iyice azalmaya başladı. Akdeniz sahillerinde artık onlara rastlamak çok zor.
İyi ama balıkların çok yavrusu olur.
Dediğim gibi balıkçılık o kadar arttı ki yerine yenilerini üretmesi için zaman yok. Bu durumda da nüfusları gittikçe azalıyor.
Aa, çok yazık. Yakında yiyecek bir şey bulamayacağız.
Üstelik insanlar sadece yemek için değil, güzel oldukları için de onları topluyor.
Çok kabuk var değil mi?
Antalya'da Mercan Denizi'nde bol bol güzel kabuk var. Pasifik'te toplanan tritonlar gibi dev yıldız balıklarının baş düşmanı tritonlardır. Şuradaki pembeye bak.
Timsah olmazsa yıldız balıkları atar mı? Peki yani yıldız balıkları için çok iyi bir durum.
Evet ama mercanlar için çok hassas. Dengesi de yok olur. Ekosistemde bir canlı yok edersek diğer canlılar da çok etkilenir.
Şu andan itibaren sadece ihtiyacımız kadar balık tutalım lütfen.